Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yine ev vlog gelecek. Yani ev turu. Evet arkadaşlar, belki öbür videolarımda bahsetmiş miydim? Hiç bahsetmemiştim. Ben taşındım arkadaşlar. Ee, Londra'ya taşındım. Kısa zamanda ay kısa zam ay kısa zamanda Türkiye'ye dönecek mi diye sorarsanız bilmiyorum yani. Burası gayet güzel yani, Londra falan. Şimdi e, evimin yani üst katın balkonundayım, o yüzden ilk üst katla başlayacağım. Burası balkonum. E, var evime uygun giyindim. Kurdeleli falan ay giyindim. Şimdi burası balkonum. Bir tane sehpa koydum. Bir tane böyle gördüm. İkinci kat birinci kata göre aşırı sade. Birinci katı sonra göstereceğim. Yani şimdi burada kıyafetlerim var. Çok kıyafetim yok. Yani yeni taşınınca zaten az kıyafetim oluyor. Ee, sonra burada bir tane e, böyle parfümlerimi koyduğum bir, nasıl desem bunun adı ne? Böyle düzenek e, tabağı gibi bir şey işte. Burada e, herkeste olan o güzel makyaj çantasından var. Yani bu çanta zaten aşırı tatlı. Bu perdeyi falan yaptırdım. Yani bu duvarlar, e, bu parke falan aşırı uzun sürdü. O yüzden yani normal daha erken taşınacaktım. Ama işte taşınamadım. Ya da sürpriz olsun diye hiç bahsetmedim. Ee, sonra burası da yatak odam. Böyle burada işte yatağım var. Yine aynı duvardan yaptırdım. Sonra yanında kombinim var. Daha bunun içine bir şeyler koymadım. Bir telefon ve mum var bir tane. Ee, sonra arkadaşlar burada işte duş var. Burada bornoz var. Bornozum var. Ama şunları içine attım suyun. Şuraya koyacağım. Tam her şey düzenli değil, anladın mı? Yani tam bir, birkaç hafta falan olmadı. Şunu yeni koyalım. Şimdi burada, burada bir tane fırın var. Alakasız diyebilirsiniz ama ben öylesine koydum. Yani yapmacık bir, yapmacık mı ne alaka? Yani bir tam tam böyle taşımadım. Ben değişiklikler yapabilirim. Burada balkonum var. Bu arada bu evde çok balkon var. Şimdi e, asansöre binelim.
Evet arkadaşlar, burası işte kalabalık olan yer. Burası salonumuz. Çok burası dedim de. Ee, şimdi aslında bu evle karışık bir kafe yani benim evim. İlk hemen baştan başlayalım. Burası kapı. Böyle açılıyor kapı. Nasıl olur ya? Kapı zaten şimdi müşterilerim benim için böyle. Aslında müşteri derken yani müşteri e, sadece oturup şeye oturmuyor. Yani ben siparişleri e, siparişleri arayıp söylüyorlar. Sonra ben de götürtüyorum işte birilerine falan. Burası da pastane. Biraz kayboluyorum da arkasında. Siz aldırış etmeyin ona, boş verin. Şimdi burası da bakın dedim ya bir sürü bahçemiz falan var. Çok bahçem var ya. Bahçe, balkon falan çok var. Burası da mutfağım arkadaşlar. <clears throat> Ya aslında benim temel şeyim şarkıcılık ve aşçılık yani. Onları birleştirip YouTuber'lık falan da işte oldum. İşte böyle. Buralar çok dağınık. Çünkü daha yeni yerleştiğim için. Bu arada buraya bir ada koydum. Hem masa hem de ada olarak kullanayım diye. Şöyle oturmalık. Böyle yemek yemek falan. Buzdolabımda hiç yiyecek bir şey yok yani. Çünkü genelde hamur işi yiyorum yani aşçılığımdan ve dolayı yani o yüzden hep aşçılıkla ilgili şeyler var yani. Nasıl desem. Bir de burada de detoks sularım var, onlardan falan şey yapıyorum. Burada e, yine bir fırınım var. Burada da bir fırınım var. Çok fırınım var. E, şuraya aslında şuranın arkasında bir oturma yeri yapacaktım da yapamadım. Evet işte burada bir cupcake var. Ve e, evin en sade yeri salon diye düşünüyorum bence. Çünkü salon zaten çok sade yani. Anlatabildim mi? Arkadaşlar bu kadar ev yani kısa sürmüş olabilir. Kısa bir videoydu açıkçası. Bu kadar kısa süreceğini zannetmemiştim. Ee, sizinle beraber bir yorumlara yazın, birkaç öneri verin bana, nasıl bir evi süsleyebilirim, hatta nasıl şeyler yapabilirim diye bana öneri verin. Görüşürüz arkadaşlar. Tünaydın. Ee, başta demeyi unutmuşum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.